En yavrum.
Kolay gelsin. Ece pişiriyor mu? O yeni daha bu ya. E niye kaçtın orada konuştun mu? Kolay gelsin.
Hoş geldin bak.
Buraya ne sokuyor lan buraları bak. Hala şöyle nasıl yapıyormuş? Şöyle tarifini bir verin bakayım.
Evet abla, bir çöreğin tarifini alalım sizden.
Vallahi işte mayalı hamurdan böyle yazıyoruz. Fırına sürüyoruz. Fırına da işte yüzüne bu yumurtayla falan, yoğurtla yumurtayla yapıyoruz. Yüzüne güzelce böyle sürüyoruz. Sonra böyle kızar diyor.
Koy hadi.
Peki bu çörek kaç günde bitmesi gerekiyor? Kaç gün süresi var? Kaç günde bayatlıyor? Ne diyorsunuz buna? Saya çöreği mi diyorsunuz? Bunun bir ismi var mı?
Evet, yünlü çöreği. <laughs>
Dolaba atıyorsunuz.
Evet, dondurucu.
Dolapta ne kadar bekliyor?
Vallahi şura bura bizim yememiz yani bir ayı buluyor.
Bir sene kadar.
Hmm.
Ha, bir ay içinde tüketirsem daha taze oluyor, iyi oluyor.
Bittikçe dolaptan çıkartıp ısıtıp ısıtıp yiyor.
Aynen. Kaç tane yiyorsan dört tane beş tane çıkartıyor.
Bunu her ev hane olarak mı yapıyor yoksa mahalle olarak mı yapıyorsunuz?
Yo, üç arkadaş bir birlendik.
He.
Hani yakıyoruz beraber. Öyle bazen bir kişi, yani sade bir kişi de yakıyor. Pek fark etmiyor.
Şöyle bir tane
Bunun içine bir şey katıyorsunuz mu? Sade çörek mi bu?
Yo, sade tuz, un, su.
Ya bu köye has mı yoksa Zileliler herkes yapıyor mu bundan?
Herkes de yapıyor.
Herkes yapıyor herhalde. <laughs>
Her koyu yapıyor.
Ya kimi bunu sütle de yoğuruyor. Hani o.
böyle yani e, şey, e, haşhaşlı, cevizli,
Evet, cevizli, haşhaşlı.
Kaç tane yapıyorsunuz? Yapınca kaç tane yapıyorsunuz? elli tane mi? yüz tane mi?
Abi bazen oluyor ki bir çuvalı bütün yoğuruyor. <laughs>
He. Kaç saat sürüyor? Bu çökeliyle çökelikli de mi yapıyorsunuz?
Evet.
Evet.
He?
He, bunun bir de çökeliklisi mi var?
Yeni yapıldı.
Hı hı, alıp sıcak yiyebilirsiniz.
<laughs> Sıcaklarımız var.
Şurada var mıydı?
Oradan
He.
Koy.
olmayanlarından verin yesin.